Çizemez en hünerli eller portreni. Fırçalar veremez rengini teninin. Serseriliğime bakıp küçük görme beni. Resmini yapacak tek adam benim. Anlatamaz şairler seni mısralarında. Kelimeler yetmez tasvirine güzelliğinin. Aldanma gözlerine bakarken tutukluğuma. Adına mısralar dizecek tek adam benim. Elleri kifayetsizdir heykeltıraşların. Suretini dikmek için o güzel cisminin. Çatlak, nasırlı da olsa avuçlarım, Abideni dikecek tek adam benim. Sevdası küçük gelir sana Ferhat'ın, Kerem'in. Bir ben, tek adam sevebilir seni Mecnun gibi. Seni betimlemenin çaresizliğinde ediplerin, destanını yazacak tek adam benim. Hazan olup gazele döndürsen beni, aşkından yakıp kül etsen tenimi, İstersen kapat gönlünü, vurup zinciri, uğrunda ölecek tek adam benim. Uğrunda ölecek tek adam benim.